genomların dinamik dünyasına ve onların evolüsyonel hikayesine derinlemesine bir bakış atalım. Bu anlatımda özellikle ileri düzey biyoloji meraklıları için genom mimarisinin ve evriminin temel taşlarını inceleyeceğiz. Gelin en başta bilim dünyasının kafasını yıllarca kurcalamış bir soruyla başlayalım. C değeri paradoksu. Yani nasıl olur da görece basit bir canlı olan soğan, insandan kat be kat daha büyük bir genoma sahip olabilir? İşte bu durum bize bir organizmanın karmaşıklığıyla genomunun büyüklüğü arasında sandığımız gibi doğrudan bir ilişki olmadığını gösteriyor. Peki bu ilginç gizemin arkasında ne yatıyor olabilir? İşin asıl şaşırtıcı kısmı ise şu. Bütün o devasa insan genomunun aslında sadece ve sadece yüzde bir buçuğu proteinleri kodlamakla görevli. Yani bizi biz yapan genetik talimatların çok ama çok küçük bir kısmı. E peki o zaman geriye kalan o kocaman yüzde doksan sekiz buçukluk kısım ne işe yarıyor? Bu gizemi aydınlatmak için yol haritamızda dört ana durağımız olacak. Önce genomları nasıl anladığımıza bakacağız, sonra genomun mimarisini inceleyeceğiz, ardından genom içindeki hareketli genetik elementleri keşfedeceğiz ve son olarak tüm bunların evolüsyonu nasıl şekillendirdiğini göreceğiz. Pekala, hazırsanız başlayalım. İlk olarak genomları deşifre etmek, yani okumak için günümüzde hangi araçları kullandığımıza bir bakalım. Her şeyin temelinde gen anotasyonu dediğimiz bir süreç var. Bunu şöyle düşünebilirsiniz, elinizde milyarlarca harften oluşan bir kitap var ve siz bu kitabın içindeki anlamlı kelimeleri, yani genleri bulup ne anlama geldiklerini işaretliyorsunuz. Kısacası genom haritasını çıkarıyoruz. Peki bu haritalama işi nasıl yapılıyor? Üç temel adımda ilerliyor. Önce özel bilgisayar yazılımları D N A dizisini tarayarak potansiyel gen bölgelerini, yani başlangıç ve bitiş sinyallerini tespit ediyor. İkinci adımda bu potansiyel genlerin üreteceği amino asit dizileri veri tabanlarındaki bilinen proteinlerle karşılaştırılıyor. Böylece acaba bu genin işlevi ne olabilir sorusuna bir ipucu bulunuyor. Son olarak da R N A-seq gibi deneysel yöntemlerle o genin hücre içinde gerçekten kullanılıp kullanılmadığı, yani aktif olup olmadığı doğrulanıyor. Ama tabii ki genler tek başlarına çalışmıyorlar, birbirleriyle ve ürettikleri proteinlerle sürekli bir etkileşim halindeler. İşte bu noktada sistem biyolojisi devreye giriyor. Bu yaklaşım tek tek genlere odaklanmak yerine tüm bu karmaşık etkileşim ağını, yani büyük resmi anlamaya çalışıyor. Peki bu karmaşık etkileşimler genomun genel yapısını nasıl oluşturuyor? Gelin şimdi genetik planımızın, yani genomun şaşırtıcı mimarisine biraz daha yakından bakalım. Bu tabloya baktığımızda gerçekten çok ilginç bir eğilim görüyoruz. Genom büyüklüğü arttıkça gen yoğunluğu inanılmaz bir şekilde azalıyor. Bakın, bir bakteride milyon baz çifti başına yaklaşık dokuz yüz elli gen düşerken insanda bu sayı sadece yediye düşüyor. Bu da bize genomumuzun çok büyük bir kısmının aslında genlerden oluşmadığını söylüyor.
İşte bu düşük gen yoğunluğunun sebebi, bir zamanlar hiçbir işe yaramadığı düşünülen ve bu yüzden de çöp D N A olarak adlandırılan devasa D N A bölgeleri. Yıllarca bilim insanları bu bölgelerin anlamsız bir kalabalık olduğunu düşündü. Ama birazdan göreceğimiz gibi bu çöp aslında paha biçilmez bir hazine olabilir. Bu grafik durumu çok daha net bir şekilde özetliyor. Genomumuzun yüzde doksan sekiz buçuğu protein kodlamıyor ve bu kodlamayan kısmın en büyük dilimini, dikkat edin, tam yüzde kırk dörtlük bir oranla tekrarlayan D N A dizileri oluşturuyor. Peki genomumuzda neden bu kadar çok tekrarlayan D N A var? Bunun kaynağı ne? Cevap, genom içinde adeta bir yerden bir yere zıplayabilen, bu yüzden de sıçrayan genler olarak bilinen transpoze olabilen elementlerde saklı. Bu hareketli elementlerin temelde iki ana türü var. Birincisi, D N A formunda hareket eden transpozonlar. Bunlar kes yapıştır yöntemiyle çalışıyor. İkincisi ise kendilerini kopyalamak için önce bir R N A kopyası çıkaran retrotranspozonlar. Bunlar da kopyala yapıştır mekanizmasını kullanıyor. Retrotranspozonların kullandığı yöntem genomu genişletmek için inanılmaz etkili. Neden mi? Çünkü bunlar kopya yapıştır ile çalışıyor. Yani orijinal kopya her zaman yerinde duruyor ama oluşturulan yeni D N A kopyası genomun bambaşka bir noktasına ekleniyor. Bu da zamanla genomun giderek büyümesine, şişmesine neden oluyor. İnsan genomuna baktığımızda L bir yani büyük L bir ve A L U elementleri olarak bilinen iki retrotranspozon ailesi o kadar yaygın ki genomumuzun dörtte birinden fazlasını tek başlarına bunlar oluşturuyor. Düşünsenize, genetik materyalimizin çeyreği bu iki aileden geliyor. Peki tamam, genomumuz karmaşık, dinamik ve içinde sürekli zıplayan elementler var. Bütün bunların evolüsyonla, yani türlerin zamanla değişmesiyle ne ilgisi var? İşte şimdi en kritik soruya, işin özüne geliyoruz. Genomlar yeni özellikleri nasıl kazanır? Genom evolüsyonunun en somut, en çarpıcı kanıtlarından biri, insanlardaki ikinci kromozomdur. Bilimsel veriler, bu kromozomun aslında en yakın yaşayan akrabamız şempanzede hala ayrı olan iki atasal kromozomun uçuca birleşmesiyle oluştuğunu gösteriyor. Adeta bir suçüstü delili gibi. Klasik bir örnek üzerinden gidelim. Globin geni ailesi. Milyonlarca yıl önce tek bir atasal globin geni varmış. Bu gen önce kopyalanmış ve zamanla alfa, küçük a ve beta, küçük b olarak iki farklı soy oluşturmuş. Ardından bu aileler defalarca kopyalanıp küçük mutasyonlar geçirerek çeşitlenmiş. Sonuç, bugün hayatımızın farklı evrelerinde embriyo, fetüs ve yetişkinlikte farklı oksijen ihtiyaçlarımızı karşılayan bir sürü özelleşmiş globin proteinimiz var.
İşte bu kopyala ve sonra çeşitlendir süreci evolüsyonun temel motorlarından biridir. Düşünün, bir genin fazladan bir kopyası olduğunda orijinal kopya hayati görevini yapmaya devam eder. Bu sırada diğer kopya mutasyon biriktirmek ve yeni şeyler denemek için tamamen serbest kalır. Bu denemeler sonucunda da bazen yepyeni işlevlere sahip proteinler ortaya çıkabilir. Yeni genlerin ortaya çıkışını sağlayan bir başka dahiyane mekanizma da ekson karışması. Bu süreçte farklı genlerin işlevsel parçaları olan eksonlar adeta birer Lego parçası gibi düşünün, bir genden alınıp diğerine eklenebiliyor. Bu şekilde farklı genlerin en iyi özelliklerini bir araya getiren yepyeni proteinler meydana gelebiliyor. T P A yani büyük T büyük P büyük A proteini bunun harika bir örneğidir. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Genom, statik, değişmez bir plan değildir. Tam aksine, her bir türün milyonlarca yıllık evolüsyonel geçmişine, tüm zaferlerini ve zorluklarını kaydeden, yaşayan, nefes alan bir belgedir. Ve işte bu nokta bizi en baştaki gizeme geri getiriyor. O çöp sandığımız genomun yüzde doksan sekiz buçuğunu oluşturan kodlamayan kısım aslında hiç de çöp değil. Tam tersine evolüsyonel yeniliğin, gelecekteki adaptasyonların ham maddesini oluşturan dinamik bir genetik hazinedir. Ve şu düşünceyle bitirelim. Genomun sırlarını çözdükçe aslında şunu anlıyoruz. Evolüsyonun hikayesi sadece sahip olduğumuz genlerde yazılı değil, asıl hikaye o genlerin arasında yatan, gelecekteki adaptasyonlarımızın ve belki de türümüzün kaderinin anahtarı olabilecek o devasa potansiyelde saklı olabilir.